Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz bugünkü hikaye dinletime. Öncesinde hikayeme geçmeden önce sizlerle bir oyun oynamak istiyorum. Oyunumun adı Gece Gündüz. Hepiniz biliyorsunuz bu oyunu. Gece dediğimde baştan öne, gündüz dediğimde uyanıyoruz. Gece dediğimde uyuyoruz, gündüz dediğimde uyanıyoruz. Eğer hazırsanız başlıyorum. Gece, gündüz, gündüz, gece, gece, gündüz, gece, gündüz, gündüz, gece, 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 gündüz, gece, gündüz, gece, gündüz, gündüz, gece, gece. <laughs> Şaşırdığınızı görer, görür gibiyim. Gündüz, gece, gündüz. Evet, arkanızda yaslanıyorsunuz, çiçek alıyorsunuz. Hikayeme başlıyorum. Bugünkü hikayemin adı Ayağına Diken Batan Karga. Karganın biri bir gün bir gül ağacına konmuş. Gülleri koklarken ayağına bir diken batmış. Dikeni çıkaran karga bu dikeni atmaya kıyamamış. Yola çıkmış, yolda bir nineye rastlamış. Nineciğim, bu dikeni benim için saklar mısın? Nine dikeni alıp saklamış. Aradan birkaç gün geçmiş. Bir akşam nine dikenle lambanın fitilini çıkarmış. Çıkarmasına çıkarmış ama diken de yanıp kül olmuş. Ertesi gün karga çıkmış gelmiş. Nineciğim, dikenimi almaya geldim. Nine dikenin lambada yandığını anlatmış. Karga bu, karga bu. Başlamış bağırmaya. Ya dikenim, ya lamba, ya dikenim, ya lamba diye tutturmuş. Nine çaresiz lambayı vermiş. Karga lambayı alıp uçmuş gitmiş. İneklerini otlatan yaşlı bir adama rastlamış. Şu lambayı benim için saklar mısın? Yaşlı adam kabul etmiş. Karga da gitmiş. Yaşlı adam bir akşam lambayı alıp inekleri sağmak için ahıra gitmiş. Lambayı ineğin arka tarafına koyup başlamış, başlamış süt sağmaya. İnek bu. Lambayı ne sanmışsa vurmuş tekmeyi, kırmış, parçalamış lambayı. Ertesi gün karga çıka gelmiş. Adam olanları anlatmış. Karga bu, laf anlamaz. Başlamış bağırmaya. Ya lamba ya inek, ya lamba ya inek, ya, ya lamba ya inek diye söylenip durmuş. Adam çaresiz ineği vermiş. Karga ineği almış, çıkmış yola. Yolda baş, yolda başka bir yaşlı kadına rastlamış. Bu ineği benim için saklar mısın? Yaşlı kadın kabul edince karga da uçup gitmiş. Yaşlı kadının oğlunun düğünü olacakmış. Yaşlı kadın bakmış ki karga ortada yok. Şu ineği düğün yemeği yapayım bari demiş. Düğün yemeği, düğün günü bütün misafirler yemiş, doymuş. Karga etin kokusunu alır da durur mu? Hemen uçup gelmiş.
Yaşlı kadına ben ineğimi almaya geldim demiş. Yaşlı kadının rengi atmış, benzi solmuş. Durumu kargaya anlatmış. Karga bu, durumu anlamıyormuş. Ya ineğimi ya gelinini, ya ineğimi ya gelinini. Yaşlı kadın çaresiz gelinini vermiş. Karga gelinin koluna girip yürümeye başlamış. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Sonunda bir çobanla karşılaşmışlar. Çoban yanık yanık dertli dertli kaval çalıyormuş. Bir kendi sesine bir de kavaldan çıkan sese bakan karga bir ah çekmiş. Bir süre durup dinlenmiş. Sonunda çobana yaklaşıp çoban kardeş gel sen şu gelini al, elindeki kavalı bana ver. Gelin sana, kaval da bana yakışır. Çoban bu teklifi bayıla bayıla kabul etmiş. Karga gelini verip kavalı alınca başlamış kavalı üflemeye. Dalga geçmiş tüm dünyayla. Hem çalıyor hem söylüyormuş. Dikeni verdim, lambayı aldım. Lambayı verdim, ineği aldım. İneği verdim, gelini aldım. Gelini verdim, kavalı aldım. Düttürü düt, düttürü düt, düttürü düt demiş. Evet çocuklar. Sormak istediğim bir soru var. Karga çobandan ne alıyor? Videolarınızı bekliyorum. Sorum, karga çobandan ne almış? Cevaplarınızı bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.